La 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 la. Geldim. Bari osurayım. Ne kadar da pis insansın. Sensin be pis yaşlı adam. Gel. Gel buraya. Ha. Ha, ha. Evet. Ben fakir olarak şuradaki parkuru geçeceğim. Haydi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop. Bum. Bum. Ah. <laughs> Evet ya, hocaların da bir şey bulması lazım. Scary teacher, teacher, teacher. Evet çocuklar. Usullu durun. Vallahi gözünüzü yaşınıza bakmam. Hemen de ısırırım kulaklarınızı ha. Çocuk mocuk dinlemem. Evet. Sen. Seni şurada döverim. Hocanla nasıl konuşuyorsun? Arda geç. Geç şuraya geç. Aa. Bu bakımdan gebertirim size ha. Sakın müdüre beni şikayet etmeyin. Vallahi gözünüze yaşınıza bakmam. Vururum. Sen akıllandın mı? Sıkacağım kafana ha. Neyse çocuklar, görüşürüz. Bu da Arda burada dursun. Yarın geldiğimde var ya, çok da zor soru soracağım ama bilmediğiniz zaman bu gibi kafanıza sıkacağım. <laughs> Ben çocukları hiç sevmem. Benim evim burası. Ben burada büyücüyüm.
Hop. Kitap açıldı. Açılacak mı? Yok. Ya bu hocanın ne kadar da kötü birisi ya. Bunu hemen babama söylemem lazım. Dur dur Arda. Hemen de söylenmez. Yarın olacak günümüz. Neyse Arda, iyi geceler. Onları yarın işkence yapacağım. Ha, görür onlar. Demek ki Arda çıkmış ha. Ulan Arda. Seni bu akşam evine geleceğim ve seni kaçırıp öldüreceğim. Benim namusuma el koydun Arda. Senin işin bitmiştir Arda. Allah Allah. Hoca nerede? Hoca da gitmiş evine. Neyse ben de gideyim. Şöyle. Şuraya. Evet, ben de hemen evime gideyim. Akşam oldu, gece oldu. <laughs> Müdür gidiyor. Ama müdürün de işi bitti. Bu şehir benim elimde artık. Neyse. Şeyler de görmesin. Onlar uyuyor he. Müdür de gitti. Bakın sular da gidiyor. Neyse beni görmesin. Şöyle gizli gizli. Üst katlarda. Üst katta değil. Burası neresi? Gel. Bak, ulan kamera kayıt var. Tut. Tut. Hayır olamaz. Kamera bebeğini gördü. Ne yapacağız?
Gel gel. Arda uyan. Bana bak çocuk. Bir daha elimden kaçamayacaksın. Hayır anneciğim. Sal ederim lan bana. Sonun kötü olur. Bir de hocaya silah çekilir ha. Şimdi ben sana burada soracağım. Asıl ben sana burada soracağım. Geber. Sen hocayı demek vurdun ha. Ulan seni gidi velet. Yarın okula geleceksin. Var ya seni küt küt döverim çocuk. Yarın Rüzgar da Ömer de ölecek. Ve o müdür de. Soracağım ben sana Arda. Soracağım. Demek ki hocaya silah çekilir ha. Lan bedelini ödeyecek o Arda. Kötü kötü döveceğim. Hatta onun üstüne basacağım, kan olacak. Ha ha ha. Bitti senin işin Arda. Bitti, yarın seni işini bitireceğim. Ya dostum bu hoca işini bitireceğim diyor. Konuşma be Kenan. O sapasağlam. O bir şey yapmaz ona. Göreceğiz, göreceğiz. Benim evim burası. Evet, yarın oldu. Şimdi okula gidiyorum. Göstereceğim onu. Göstereceğim, göstereceğim. Evet, Rüzgar da gidiyor okula. Arda da kesinlikle gitmiştir okula. Olamaz. Ben bu burada yapmışım. Olamaz. Beni bugün hoca işimi bitirecek. Ben ne yapacağım? Babama mı söylesem? Hayır hayır. Söylemeyeceğim. Gideyim ben okuluma. Ömer, Arda hoca geldi mi? Yok, hoca gelmemiş daha. Evet çocuklar. Geldim. Dün Arda arkadaşınız hocaya silah çekti. Geç Arda şuraya.
Lan kamera kayıtlarından gördüm şimdi. Ulan hoca, senin işini ben bitireceğim. Benim Arda'mı dövmüş orada. Kamera kayıt vardı orada. Ya ben şimdi sana soramam mıyım? Kimse Arda'ya bıçak çekemez. Hoca gebereceksin pislik hoca. Aa. Vay, tam zamanda baba kurtardın. Kimse Minecraft parodilerin şehrindeki çocuklarına zarar veremez çocuklar. Adamsın o fakir amca. Adamın dibi öyleyimdir, öyleyimdir. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Fırsata gerek yok. Fakir abi sen de harikasın. Sen de harikasın Ömer. Şimdi çocuklar doğru evinize gidin. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Şu an görüşmek üzere. Bay bay.